Duyarlılığını Türkiye'nin en büyük arıtma tesislerinden birini kurarak bir kez daha kanıtlamış.
Mensa kullandığı enerjide de çevreyi kirletmez, atık ürünlerinde de çevreye saygılıdır. Şu anda üzerinde bulunduğumuz tesis Mensa'nın atık arıtma tesisidir. Bu tesiste hem kimyasal hem biyolojik arıtma yapılır. Dolayısıyla işletmeden kirlenen sular hem evsel atıklarla hem kimyasal ve boyalarla kirlenen sular bu ünitede tamamen arıtılır. Arıtıldıktan sonra çevreye kirliliği sıfır olan bir atık olarak deşarj edilir.
Yedi ayrı tesisten oluşan fabrikayı Genel Müdür Ümit Çelik'le birlikte daha yakından geziyoruz.
Birçok fabrikayı içerisinde barındıran Mensa Mensucat Sanayi'nin şu anda da boyahane ünitesindeyiz. Ee, yanımızda Genel Müdür Ümit Çelik Bey var. Evet Ümit Bey, e, Mensa Mensucat modern boyahanesiyle göz kamaştırıyor. Neler söyleyeceksiniz bu ünite hakkında?
Sadece Türkiye'nin değil, Avrupa'nın da en büyük kapasiteli boyahanelerinden birisi. Mensa'nın boyahanesinin en büyük özelliği yüzde yüz yünün dışında aklınıza gelebilecek tüm elyafları boyama yeteneğine sahip. Maksimum üretim kapasitesi doksan bin metre gün, optimum üretim kapasitesi de yetmiş bin metre gün. Yani yılda yirmi bir milyon metre civarında kumaş boyayıp finish yapabilecek bir tesis. Şu anda içinde bulunduğumuz ünite sadece Türkiye'nin değil Avrupa'nın en büyük kapasitesine sahip olan fitilli kadife fabrikası. Günlük kapasitesi yirmi dört bin metre, ortalama on yedi tip değişik e, gramajlarda, değişik konstrüksiyonlarda kadife üretebilen bir tesis. Kuruluş yılı bin dokuz yüz doksan dokuz, dolayısıyla dünyanın en yeni tesislerinden birisi ve aynı zamanda da Avrupa'nın en büyük kapasitelerinden birine sahip. Fuarlarda e, nihai alıcılar dahi Mensa'nın koleksiyonunu ve renk e, kataloğunu görmeden nihai kararlarını vermezler. E, Avrupa'da bu tür konsept yönlendiren firma sayısı da bir elin parmakları kadar azdır. Çok şükür ki Mensa da bunların arasındadır. Ulutaş grubu tarafından satın alınınca yetmiş beş milyon dolara yakın bir modernizasyon yatırımı yapıldı. Bu modernizasyon yatırımı sırasında öncelikle teknik arkadaşlarımızın üzerinde durdukları en önemli konu Çok yönlü makineler, yünün dışında aklımıza gelebilecek bütün elyafları işleme yeteneği olsun diye uzun çalışmalar sonucunda makine parkı seçildi. Böyle olunca Mensa hem bayan koleksiyonunda, hem erkek koleksiyonunda, hem de çocuk koleksiyonunda her zaman e, lazım olan e, elyafları üretebilme yeteneğine sahip olduğu için her üç e, branşta da e, müşterilerin aradığı her tür ürünü e, Mensa'da bulmak mümkün olur.
Sevgili seyirciler, Mensa Mensucat'ı gezmemiz gerçekten saatlerimizi aldı. Devasa bir tesis. Mensa Mensucat'ın çok büyük özellikleri var kendi alanında. Şu anda da Mensa Mensucat'ın e, bahçesindeyiz. Adeta bir botanik bahçesi gibi onlarca sebzelerin, meyvelerin yetiştiği bu bahçede ayrıca çok güzel e, hayvanlar da var. Evet Mehmet Bey, Mensa gerçekten çok farklı. Çok saatimizi aldı gezmemiz, dolaşmamız, zor bitirdik ve bu yorgunluğumuzu güzel bahçede atmaya çalışıyoruz. Neler söyleyeceksiniz? Niçin böyle bir şey yaptınız?
Mensa tabii çok farklı bir kurumdur. Bu farklılığı doğaya olan ilgisini de göstermektedir. Çalışanlarımız işte şu karşıda gördüğünüz yerde e, maç yaparlar. İleride hayvanat bahçemiz vardır. Bir de çocukların için kreşimiz vardır. Mensa çalışanıyla hepsine mutlu olunan bir fabrikadır.
Burada e, herkes mutlu bir şekilde hem üretiyor, daha sonra dinleniyor.
Evet. Hem üretir, hem çalışır, hem dinlenir. Mutlu bir şekilde işlerine devam ederler. Mensa bölgedeki çevre illere göre de, e, fabrikalara göre de çok farklı özellikleri olan bir kurumdur. Çalışan arkadaşlarımızla hepimiz mutluyuz. Biz Türkiye için çalışıyoruz, Türkiye için üretiyoruz. Varımız yoğumuz Türkiye'miz için.
Böyle bir bahçede dinlenebilmek, sizi kendinizi şanslı hissediyor musunuz?
Çok şanslı hissediyorum kendimi. Yani bu büyük Türkiye'nin en büyük firmasında birinde çalışıyorum. Kendim bir beş yıldan beri buradayım. Yani çok memnunum fabrikamdan.
bin dokuz yüz seksen yediden beri burada çalışmaktayım ve çok mutluyum, çok huzurluyum. Görüyorsunuz değil mi? Hemen laf bulamıyorum işte, bakın buyurun. Bahçe, bu bahçemiz yani içerimiz daha güzel.
Ben iki bin yılından beri Mensa'da çalışıyorum. Avrupa'nın yani kadife bölümündeyim. Avrupa'nın en iyi kadifesini üretiyoruz.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma.
Her köşesi cennetin, ezilir yerler için, bir başkadır benim memleketim.
Yüzlerce kişiye iş ve aş vermenin mutluluğunu yaşayan başarılı iş adamı Mehmet Ulutaş, yorgunluğunun makine sesleri arasında nasıl kaybolup gittiğini anlatıyor.
İşverenliğin manevi yönünü düşünürseniz aldığınız hazı hiçbir şeyle ölçemezsiniz. Yani insanlara bir ekmek vermeye sebep olmak kadar güzel bir şey yoktur. Bu işin zaten kutsallığına inanmasam ve bu davanın kutsal bir dava, sanayicinin kutsal bir iş olduğuna inanmasam bu işi kesinlikle yapmam. Türkiye'de çok kolay şekilde para kazanacak, dünyada çok kolay para kazanacak çok işler vardır. Çok işler vardır ama biz bunların hiçbirine bakmadık. Biz sadece alnımızın teriyle gece gündüz bütün ekibimizle beraber çalışarak ve bu işin kutsallığını devam ettirmek istiyoruz. Ve insanların hayır duasını almaktan güzel bir şey olmaz. Makinelerin içerisine girdiğiniz zaman zaten kafanızda hiçbir zaman stres kalmıyor ki. Sadece düşündüğünüz yatırım. Aslında Türkiye'de yatırım ortamı da biraz iyileşmiş olsa kimse yatırımdan vazgeçmez ve bunun bir sevdası başkadır.
Türkiye'nin yarınlarına umutla bakan Kayserili sanayici Mehmet Ulutaş, geleceğimiz için en önemli faktör üretim yapmaktır diyor.
Üretim olmadan dünyada hiçbir şey olmaz. Biz üreten toplum olmalıyız. Tüketen toplum olmamalıyız. Üretime çok dikkat etmeliyiz çünkü üretim olmadan hiçbir şey olmaz. Üretim olmazsa insanların geleceği de risk altına girer. Üretim demek dünyada insanlara aş, iş demek, ihracat demek. İhracat yapıp ülkemizin kalkınmasına büyük faydası olacak demektir. Üretim demek tasarruf demektir. Üretime çok önem vermeliyiz.
Kayseri'de on üç yaşında ticaret hayatına adım atan Mehmet Ulutaş, sıfırdan başladığı iş hayatında bugün sektörünün zirvesinde olmanın haklı gururunu yaşıyor. Ulutaş, iş hayatındaki başarısını çok çalışmaya, Kayserili olmaya, en önemlisi de Anadolu insanının çalışma ruhunu taşımasına bağlıyor.
Anadolu sanayisinin gecesi gündüzü yoktur. Anadolu sanayisinin tek düşüncesi vardır. İşinde gücünde başarmak. Anadolu sanayicisinin baktığınız zaman gece hayatını tanımaz. Sadece sabah namazını kılar, işinin gücünün başına gelir. Ondan başka bir düşüncesi olmaz. Anadolu sanayicisi üretmekten yana, tüketimden yana olmayan bir kesimdir. Anadolu sanayicisi direkt üretip ihracat yapan, ülkesine, milletine katkısı olan insanlardır. İthalattan ihracat yapmayıp gerçek üretimden ihracat yapan bizim gibi firmalardır. Biz de ülkemizin, ülkemizin sonuna kadar devletimizin, milletimizin, ülkemizin kalkınması için canımızla tam seferhane bir şekilde çalışmaya hazır bir insanlarız. Hazırız da, çalışıyoruz da. Tek istediğimiz haksız rekabet karşısında firmaların ezilmemesi. Haksız rekabetin, kayıt dışı ekonominin ortadan kaldırılması, insanların kayıt altında devletine düzgün vergisini veren adilane bir sistemde çalıştırılması. Gerçek anlamda ülkemizi sırtlayan bizim gibi insanlardır.